Kadın cinayetleri ve şüpheli kadın ölümleri her geçen gün artarken bu ölümlere ilişkin etkin soruşturma yürütülmüyor, cinayetlerin üstü kapatılmaya çalışılıyor. Gülistan'ı, İpek Er'i, Nadira'yı, Ceren'i unutmuyoruz. Kadın cinayetlerini olağanlaştıran erkek adalete itaat yok, isyan var demek için sokağa çıkıyoruz. Gözaltılarla, tutuklamalarla kıramadıkları kadın iradesini hapishanelerde çıplak aramayla, işkenceyle kırmaya çalışıyorlar. Kadın mücadelesine yönelik baskı ve yok etme politikalarına itaat yok, isyan var demek için sokağa çıkıyoruz. Coğrafyalara göre biçim değiştirse de erkek ve devlet şiddetinin aynı sistemden beslendiğini biliyoruz. Mirabel kardeşlerinde, Mahsa Amini'nin de, Nagihan Akarsel'in de failini yüzyıllardır tanıyoruz. Bu yüzden gücümüzü birbirimizden, sınırları aşan dayanışmamızdan alıyoruz. İran'da özgürlüğü için mücadele eden, yaşamları ellerinden alınan, idamla yargılanan kadınların her bir saç teli için isyanı büyütüyoruz. İran'da, Türkiye'de, dünyanın her yerinde yaşamlarımızı karartmak isteyenlere karşı Jin Jiyan Azadi çığlığını bir kar topu gibi büyüterek erkek ve devlet şiddetine karşı itaat yok, isyan var demek için sokağa çıkıyoruz. Kadını aileden ibaret görenler boşanmaları zorlaştırıp aile irşat büroları eliyle kadınları susmaya zorluyorlar. Aileye hapsedilmeyi reddediyor ve toplumsal cinsiyet eşitsizliğini savunanlara itaat yok, isyan var demek için sokağa çıkıyoruz. Tarikat yurtlarında çocuklar istismara maruz bırakılırken çocukları korumayanlar bugün aileyi koruduklarını söylüyorlar. Anayasa değişikliğiyle kadınların özgürlüğünü diline dolayanlar kadınların nafaka hakkına dahi göz koyuyorlar. Nefret yürüyüşleriyle LGBTİ artı düşmanlarına kol kanat gerenlere, onur yürüyüşlerine saldıranlara, homofobiye, transfobiye, itaat yok, isyan var demek için sokağa çıkıyoruz. İşçi kadınlara Kod 29'la saldırıyor. Kadınlar hala eşit işe eşit ücret alamıyor, iktidarsa hala çalışma yaşamında şiddet ve tacizin önlenmesi sözleşmesi olan ILO 190'ı imzalamıyor. Emek düşmanlarına karşı itaat yok, isyan var demek için sokağa çıkıyoruz. Açıklanan 2023 bütçesinde sadece savaş ve güvenlik harcamalarına ayrılan pay 2022 bütçesini ikiye katlıyor. Diyanete 7 ayrı bakanlıktan daha fazla bütçe veriliyor. İktidarın savaşı ve sermayeyi besleyen ekonomi politikaları yoksulluğu her geçen gün daha da derinleştiriyor. Mülteci kadınlar ucuz iş gücü olarak son derece ağır emek sömürüsüne maruz bırakılıyor, ayrımcı politikalarla hedef haline getiriliyor. Savaş politikalarına karşı barışı savunuyor ve savaş politikalarına karşı itaat yok, isyan var demek için sokağa çıkıyoruz. Türkiye'de her yıl yaklaşık 2000 kadın rahim ağzı kanserinden yaşamını yitirirken HPV aşısı hala ücretsiz yapılmıyor. Sağlık hakkımızı gasp edenlere itaat yok, isyan var demek için sokağa çıkıyoruz.
Engelli kadınlar sürekli cinsiyetçi ve sağlamcı politikalarla ayrımcılığa maruz bırakılıyor. Eşit, erişilebilir, engelsiz bir yaşam istiyor ve engelli kadınları yok sayanlara karşı itaat yok, isyan var demek için sokağa çıkıyoruz. Biz kadınlar, kadına yönelik şiddetin her türlüsüyle mücadele ettik, etmeye de devam ediyoruz. Ankaralı kadınlar olarak 25 Kasım Cuma günü saat 18.30'da Sakarya Meydanı'nda erkek ve devlet şiddetine karşı sesimizi yükseltiyoruz. Umutsuzluğu birlikte yok edip cesareti kenetlenen ellerimizde hissediyoruz.
İtaat yok, isyan var. İtaat yok, isyan var. İtaat yok, isyan var.